Merhaba sevgili çocuklar. İlkdersim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Eğer kanalımıza abone değilseniz hediye çekilişlerini kaçırmamak için kanalımıza mutlaka abone olmayı unutmayın. Videomuzun bu bölümünde üçüncü sınıf matematik dersi ölçme ana başlığı altında sıvıları ölçme konusuyla ilgili konu anlatımı ve problem çözme yeteneğinin geliştirilmesine yönelik etkinlikler yapılacaktır. Sıvıları ölçme. Konumuz sıvıları ölçme. Sıvıları ölçme ile ilgili bilmemiz gerekenleri kısaca görelim. Su, süt, ayran, meyve suyu, zeytinyağı ve benzin gibi akıcı maddelere biz sıvı maddeler diyoruz. Sıvılar akışkan maddelerdir ve belirli bir şekilleri yoktur. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Sıvı maddelerin miktarı dereceli kaplarla ölçülür. Sıvıların standart ölçme birimleriyle miktarları ölçülür. Sıvıların standart ölçme birimi litredir. Litre kelimesi hem büyük L hem de küçük L harfiyle kısaltılır. Ancak hangi durumda küçük veya büyük olacağının bir kuralı vardır. Küçük L harfinin bir sayısıyla karışma ihtimali olduğundan M L gibi kullanımların dışında litre büyük L ile kısaltılmalıdır. L, üç L, beş L, yirmi L gibi. bir litre bin mililitredir. Mililitre M L şeklinde kısaltılır. Yarım litre beş yüz mililitre. Yarım litreyi bulmak için de bini ikiye böleriz ve beş yüzü buluruz. bir litrenin içerisinde iki tane yarım litre vardır. bir L eşittir iki yarım L şeklinde de yazılır. iki yarım litre bir litredir. Yani iki yarım L eşittir bir L eder şeklinde de yazabiliriz. Geldik şimdi e, sıvılar ölçme konusuyla ilgili problem çözme etkinliklerine. Birinci soruyla başlıyoruz artık sevgili çocuklar. yirmi litre mazotu yüz T L'ye aldığımıza göre mazotun litresi kaç liradır? Bizden istenen bir litre benzinin fiyatıdır, değil mi? Sorumuzda yirmi ile hangi sayıyı çarparsak yüz eder denmektedir.
Sorumuzun işlemi ise yirmi litre çarpı soru işareti eşittir yüz şeklinde olmalıdır. Çarpma işleminin tersi bölme işlemi olduğu için bu işlemi bölme işlemi şeklinde düşüneceğiz. Yani yüzün içerisinde kaç tane yirmi var şeklinde de düşünebiliriz. Yapacağımız işlem ise dediğimiz gibi çarpma işleminin tersi bölme işlemi olduğundan yüz bölü yirmi eşittir beş T L bulunur. Yani mazotun bir litresi beş T L'dir deriz. İkinci sorumuz sekiz çeyrek litre ve dört yarım litreyi toplarsak kaç litre eder? Yani elimizde sekiz tane çeyrek litre varmış ve dört tane de yarım litre varmış. Bunları toplarsak kaç litre eder diye soruyor bize sorumuz. Çeyrek neydi arkadaşlar? Bir bütünün dört eş parçasından biriydi değil mi? Yarım ise bir bütünün iki eş parçasından biriydi. Çeyreği bulmak için verilen çokluğu dörde böleriz. Yarımı bulmak için ise verilen çokluğu ikiye böleriz. Bu her zaman böyledir. sekiz bölü dört eşittir iki litre. dört bölü iki eşittir iki litre eder. Bulduğumuz bu iki sonucu toplarsak iki artı iki eşittir dört litre ettiğini buluruz. Üçüncü sorumuz kırk litrelik bir su deposunu yarım litrelik bir kapla kaç seferde boşaltırız? Evet, elimizde bir kırk litrelik su deposu var ve bunu yarım litrelik bir kapla boşaltmaya çalışıyoruz. Kaç defada boşaltırız? Kaç seferde boşaltırız? Bunu soruyor bize. bir litre iki yarım litre olduğunu biliyoruz. bir litrenin iki yarım litre olduğunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? kırk litredeki yarım litreyi bulmak için kırkı iki ile çarpmalıyız. kırk çarpı iki eşittir seksen eder. Yani su deposunu seksen seferde boşaltırız. Dördüncü sorumuz. Haftada üç litre süt içiyorum diyen Cansu ayda kaç litre süt içer? Demek ki Cansu haftada derken bir haftadan bahsediyor. Haftada üç litre süt içiyormuş. Peki bilmemiz gereken nedir arkadaşlar burada? Bir ayda bir ayın kaç hafta olduğudur. Evet çocuklar, bir ayda dört hafta vardır değil mi? Bir ay dört hafta olduğundan ve Cansu'nun bir haftada üç litre süt içtiğini de bildiğimizden sorumuzun cevabını buluruz. Değil mi? Evet, işlemimizde üç litre çarpı dört eşittir on iki litre süt içer şeklinde olacaktır. Değil mi arkadaşlar? Evet. Kanalımıza destek olmak için ekranın sağ alt kısmındaki abone ol görseline tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.